Peki efendim, embriyo dondurma işlemi nasıl yapılıyor?
Embriyo dondurma işlemi 2010 yılında çıkan yeni yönetmelikle birlikte önemli bir yer kazanmıştır. Bunun sebebi de tek embriyo transferinden sonra arda kalan embriyolar önem kazanmıştır bizim için. Daha önceleri embriyo dondurma yönteminde yavaş dondurma yöntemini kullanırken günümüzde artık hızlı dondurma yöntemi dediğimiz vitrifikasyon yöntemini kullanmaktayız. Embriyo dondurmayı sadece tüp bebekte arda kalan embriyoları dondurarak değil, dondurması gereken hastalara değil, aynı zamanda genç yaşta veya ilerleyen yaşlarda kemoterapi veya radyoterapi tedavisi görecek olan kanser hastalarına da embriyo dondurma işlemini yapmaktayız. Bu hastalara gerekli durumlarda over dokusu veya yumurta hücresi dondurarak bu hastalarımıza hayat kalitelerini arttıracak ve ileride anne adaylığı olma şansını arttıracak bir önem arz etmektedir.